Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınıza çok yakışacak, çok pratik bir şekilde hazırlayacağınız nefis bir tarif veriyoruz. Öncelikle domatesleri daire şeklinde doğrayalım. Daha sonra bardak yardımıyla domatesleri birbirinden ayırıp dışını ve içini ayıralım. Bu işlemi yaptıktan sonra geriye kalan iç domatesi minik minik doğrayalım. Doğradığımız domateslerin üzerine iki yumurta, taze soğan, un, tuz, karabiber, kimyon ve toz biber ekleyip iyice karıştıralım. Dilimlediğimiz domatesin dış kabuğunu tencerenin içerisine alalım. İyice dizdikten sonra üzerine karışımı ekleyelim. Pişmesi toplam yirmi beş otuz dakika sürebilir. Çiğ olmamasına, iyice pişmesine dikkat edelim.
Ve pratik bir şekilde hazırladığımız kahvaltılık tarifimiz servise hazır durumda. Gerçekten güzel bir şekilde pişti ve çok pratik bir şekilde hazırladık. Mutlaka deneyip yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.